Ben gelene kadar sönmüş ya, yaş olunca. Odunlar hemen sönüvermişler. Oy. İşte böyle de oldu mu kızıyor. Yaş olup da. Annem gel getirmişlermişmiş buraya da. Onlar da şey çuvalın içinde kalmışmış, ıslanmış onlar da. Şöyle ikisini de bir birer. Şöyle çıra görevi görüyor bu lastikler de. O yüzden annem bağda bahçede gördüğü zaman muhakkak alır, soba yakmaya falan da güzel oluyor. Lastik. Heh, aziz Allah. Öğlen ezanı okuttu. Okundu. Akşama ne kaldı de. Günü yarı ettik. Geç geldik acık da.
Şimdi
Öğlen öğlen annem. Niye öyle ettik? Günle şeyleri karıştırdık ya.
güneşi ne bileyim ben aşağı gördüm ya.
Geç geldik de o kadar da değil canım.
Yumurlanır mı? İkindi ezanında yediydi.
Evet. Bugün öğlen ezanında. Yiyeceğiz inşallah. Hazırlayabilirsen. İşte ıslak.
Şunu taban bak. Elin gittiğini alacak bak. Bak.
Geç yanıyor.
Onu da aldı onu.
Gürüm gürüm koyuyor oğlum. Bunlar buraya getirir mi?
Al birini al gülüm.
Şura mıra vardır engenin içinde.
Nasıl oldu? Bırakın bak. Olmuş mu? Yok söylüyor yalan.
Onlar gelip geçiyor işte. Onlardan da atlattım da.
Ben içinde ne var? Bunda kozak ne? O da mı söğüt? O da durmaz ama ne kalmış. Ama şura var, orası çok şura. Yaş bulamana yanım yaşımış.
O bayağı kuruduysa
Biraz şura topluyorum senin mi? Şura var.
gelip geçiyor ya. Şey ıslar mı diye ne bileyim üstüne koysam azıcık daha şey olur mu? Çorbayı. Var var. Arabanın önünde gördüm onları da.
Hmm.
İşte. Onlar gelip geçiyor ya.
Yağı katılınca nasıl tutamam ya?
Sen bak işine hadi.
Şuna baksam önce yalnız olacak mı? Dev diyor birinde.
Hadi hadi olacak olduğu kadar. Olduğu kadar ısınsın. Bak sen işine bak.
Bu kadar var.
O şaların birinin ucunu çekiyorlar buraya beriye.
Onun şeyi neden oluyor?
Evdekinin biri boşaldı mı?
Bak soğun kullar iken vermiş. Şeyi, zeytini. Zeytini bunlar iken vermiş.
Yazdı ya.
Ender'in işi bittiyse sonra hazırlama, yemek hazır.
Nereye?
Ender'in oraya yazı verelim. Yensin ondan sonra kalsın. Bitti bir şey oldu ısındığı kadar. Yumurta da pişti.
Ben telefonumu alayım gelin.
Tamam.
Onlar da çok çağırdı da.
Ha, ha, getiremedim ben, merdivendeydi. Merdivende alayım geleyim dedim. Bir yol şeyde olunca getiremeyeceğim de.
İkisini de getire gelirim ben de.
Tamam. Sen al gel de hazır zaten yemekler.
Çağırdı şurada. Ha, sonra gelirim.
Tamam.
Onlar benim gittiğim sonra bakayım bir.
Hadi yemek hazır, geliverin gari siz de.
Ellerimi yıkayayım. Hadi.
Anne ne yapalım? Sıkıntı var mı? İyi tamam ben de. Ekmek geldi mi? Var mı şu an ekmek? Bir tane getireyim dedim ama getirmedi öyle mi? Getirmezse getirmedi. Ne zaman geldi? Bir saat oldu mu? Bir saat oldu mu? Evet. Şu an on tane ekmek mi var? Tamam. Yarısından saydın mı? Ha, yok. Yani iyi ben bir arayayım. Arayayım ben tamam hadi. Tamam. Hoşça kal. Sen kaç tane ekmekten istiyorsun? Yüz mü?
Oğlum ne arıyorlar mı be?
Hadi sofra hazır.
Ne bileyim herkes saçma gibi kaldı.
Ne ne onlar?
Yapamıyorum ya.
Katayım mı çorbayı? Geliyor musun?
Dedi yüz tane ekmek getirdim ben. Yok. Ama yatıyor muydun ben? Ya bizim ekmek bitmiş. Az ya.
Dırmığı buldun mu?
Buldum. Da kırmızı tırmık neredeyse onu bulamadım.
Benim makası bulamadın mı Özlem?
Makası bulamadım baba ya. Hadi sana bir makas borcumuz olsun.
Ha, iyisinden makas alacaklarmış sana. Hey bir yer makastır. Kaç tane?
Ben az sonra bir dolaşayım da.
Burnuz burnuz. Kırmızı saplı.
Ama sen de baba maşallah bayağı ağaç gezmişsin. Hanginin dibinde kim bilir.
Her yer nasıl sarmış?
Maşallah maşallah.
Ona bak.
Ama gel seni ödüllendireyim.
Maşallah ona bak. Yok.
Gel kız.
Yok diyeceğim aha.
Buyura durun siz, gelirim ben.
Ona baksana çat,
Neyse bitir işini de o sen işini bitirirsen biz de bitiririz burayı.
çatal çatal yana buna bak maşallah.
Vallahi güzel tutan zeytinleri görünce sanki zemzem gibi geliyor bize ha.
Ha. Bu sene öyle oldu anam işte. Allah gene bereket versin. Allah olmayancıklara versin anam. Onlar da görsün.
Amin amin. Amin anne.
Biz bak kendi başımıza onu düşünmüyoruz bak. Bize vermiş Allah hepsi verir.
Fazla bakmadık bile bir sene.
Amin.
Ha, bak.
Amin.
İlacını atmadık.
Amin.
Tabii ilaç atılmalı.
Baba o asitli yağmur olmayaydı baba.
Ben gene de olacakmış.
He he.
Havadan bir şey oldu bak herkese. Gene de tutacakmış. Az zeytin tutmamış. Dipleri döşenip duru böyle.
Ha, aynen kızım.
Az da tutmamışım işte ama
Hmm, aynen.
Tutmamış doğru.
beslememiş zeytini. Sapı şey olmuş. Nasıl diyeyim?
Gene iyi bile.
Zeytini dökmüş sapını.
İyi bile gene. Şimdi neyse makinesini alın bakalım gari. Şöyle bir görelim. Bir gün.
Hadi seneye alalım bunun makinesini de bir deneyelim.
Ha, bir gün bir alın bakayım öyle bir deneyin.
Alalım gene. Siz bir bakın.
Yalnız al. Alanları tanın da öyle bir bakın.
Şimdi abam, abam da meraklı, abam da meraklı. Ben de bu sene bakalım bak yapanları bir görelim.
Yapanlara bakın da öyle.
Vallahi öyle yapalım hakikaten.
Oluyor mu olmuyor mu?
Ama az olan da sıyırıyor mu acaba? Çok olanı
Ha, işte onu onu bir bakılması lazım.
Az olana el atarsın.
az döktüğü zaman sıyırıyor mu acaba?
İşte bir bakılması lazım.
Bence öyle el atarsın. Aynı kırmızıda el atıyorsun ya.
Ama şey
Annemgil direkt eve giderler. Şimdi çocuklar da yoruldular. Onlar sobayı yakar. Zeynep yemek yapacaktı. Çorba falan. Oh, çorba yap annem dedim. Bir kızartma yap dedim. Turşumuz işte dünden annem acık taze fasulyem falan var dedi. Onunla falan yeriz. Ondan sonra gideriz Antalya'ya dedik. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Oh! Hiç ben buradan arabayla geçmedim. Hoppa. Evet, karşımdan araba gelmezse çıktım. Babamla geliyorduk buradan da. Babam da bekliyor zaten, çıkabilecek mi çıkamayacak mı? Bak beni koyup gitmemiş. Şimdi çocuklar babamın arabaya bindi dediğim gibi. Biz ablamla zeytinleri verip geleceğiz.
Buralar ana yola çok uzak aslında ama şuraya iki tane ev, ev yapılmış. Vallahi görünüşü dışarıdan çok güzel görünüyor. Bir tanesi başlı gibi görünüyor. Başlıydı ben en son bit- yok bitirilmiş. Ama sanki içine daha giren olmamış daha. Buranın evleri de şimdi yapıldı mı güzel yapılıyor vallahi. Şöyle göstersem. Yok, görmediniz. Neyse. Geç kalmayayım şimdi, beni bekleyecekler. Çünkü ablam bizden önce gitti. Şimdi ovanın başında bekleyecek o. Ben traktörle ablamla beraber gideceğiz. Evet. Ablam beni bekliyor. Annem gül gitti. Bakalım yol serbest. Ben şuraya bir yere koyayım ben bu arabayı. <clears throat> Şey şimdi traktöre binince yazma kalmaz başımda. Hoppa. Siz de alayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ceketimi de alayım. Ne tarafa geçeyim?
Nere?
He?
İstersen sağıma gel, istersen soluma fark etmez. Sen nere rahat olacak nere?
Dur bakayım. Şu tarafa geçeyim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Oh. <laughs> En sevdiğim hele yazın baharı traktörle kışın. Traktöre binmek. Ay, önümü kapatamadım. Biraz ayaz. Çok soğuk değil de ayaz. Yakın zaten. Gider geliriz şimdi yarım saate.
Sergiymiş.
Evet. Bu yaz geçti, size bir sergiyi gösteremedim ya var ya. Halı sergisini gösteremedim, yaz bitti. Fırsatım olmadı. Şu Gördüğünüz tarla şu arkam komple halı bahçesiydi burası. İnşallah ölmez sağ olursak seneye gösteririm.
İnşallah.
Gerçekten fırsatımız olmadı. O kadar çok istiyordum ki sizinle paylaşmayı.
Aslında benim de gidesim vardı da bir türlü gidemedim biliyor musun?
Vallahi fırsatımız olmadı değil mi abla?
Aynen bak.
Neyse yaratırız inşallah seneye.
Hadi öyle olsun bakalım.
Hadi öyle olsun. Sağlık olsun bakalım.
Gençlerin senesi olmasa patlar ölürmüş biliyor musun?
<laughs> Vallahi öyle.
Bizdeki de, bizdeki de o kadar.
Aynen o hesapla bizde.
Bak burası şeytan çıkırığı diyorlar gibi. Burada şeytanlar oluyor.
Ha, şeytan çıkırığı.
Valla eski insanlar öyle diyor. Bu, bu.
Eskiden evet dağ eteğine şeytan çıkırığı, şeytan çıkırığı derlermiş. Hani es, eskiden şeytanlar mı oynarmış mı öyle bir şey derdi rahmetlik babaannem burayla ilgili.
Gerçekten oynar. Öyle de.
Evet.
Evlat çalarlarmış böyle.
Gece olunca ateş yakarlar, oynarlarmış, gözükürmüş. Eskilerden öyle denirmiş yani. Bilmiyoruz. Yani adı öyle kalmış bu dağın eteğinin.
Evet,
Şöyle biz geldik zeytin, e, hemen şurası yakın. Kalabalık gibi sanki değil mi ya? Hafta sonu olunca kalabalık gibi çok koyar döneriz demiştik ama.
neyse sana da
Bir bakalım da. Sen durdur bir bakalım.
Yola engel miyim bak?
Yola engel değilsin, giysin.
Bakalım.
İyi bence. Gideceksin. Yola engelin yok senin, iyi. Ama kalabalık.
Vallahi öyle.
Vallahi sesler de çok yüksek geliyor, bayağı kalabalıklar.
Neyse.
Neyse gidelim de sıramızı alalım. Allah. Ayağım sıkıştı. Azıcık bekleriz gibi geldi ya.
Anahtarını da
He?